Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi çokça sayıda son dakika haberi gelmişti. Sizlerle paylaşmıştım. İlki Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un akşam C N N Türk'te canlı yayın konu olacağıydı. Diğeri ise tüm valiliklerin yayınladığı duyuruydu bildiğiniz gibi. Arkadaşlarımızın sorduğu sorular üzerine bu sorular üzerine bu videoyu çekmeyi yeri hissettim. Öncelikle bu karar tüm iller için geçerli arkadaşlar. Ülkemizdeki tüm illerde bir Mart Pazartesi günü yüz yüze eğitim olmayacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi pazartesi günü kabine toplantısı olduğu için kabine toplantısında alınan kararlara göre okulların açılma tarihi belirli olacak. Yani bazı illerimiz hemen iki Mart Salı günü okula başlayacakken bazı illerimiz daha da erteleyebilir başlama tarihini. Şu an için net olarak bildiğimiz bu. Sizlerin sorduğu sorulardan birisi de hocam pazartesi günü sınav olacak mıyız? Arkadaşlar okullar yüz yüze açılmayacağı için sınavda olmayacaksınız. Bunun resmi açıklamasının gelmesini bekliyoruz. Resmi açıklaması gelince sizlerle paylaşacağım. Ama bu şu demek değil, iki Mart'ta sınav olmayacaksınız demek değil. Sınavla alakalı kararı kabine toplantısı sonrasında ya da bugün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un açıklamalarından sonra sizlere tekrardan anlatacağım. Ben sınavların bazı iller için kesinlikle erteleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ki gelişmeler de bunu gösteriyor. Ama ülke genelinde ertelenip ertelenmeyeceğini ise tam bilemiyorum arkadaşlar. Risk risk gruplarına ayrılıp her il kendi yapabilir. Bazı iller yapmaz, bazı iller yapabilir. Böyle de olabilir. Ülke genelinde komple de ertelenebilir. Bununla alakalı kararı bekleyeceğiz arkadaşlar merakla. Ama bence kesinlikle bazı illerin sınavları ertelenecek. Bu risk grupları boşuna oluşturulmuyor arkadaşlar. Oradaki risk gruplarına göre bence kesinlikle bazı illerin sınavları ertelenecek. Biz açıklamaların gelmesini bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Dalgalı Matematik her zaman sizlerin yanında. Sizlerin sınavların ertelenmesi istediğinizi biliyoruz. Bunları diğer videolarımıza dile getirmiş olduk. Biz Dalgalı Matematik olarak sizlerin yanındayız. Her son dakika haberini bir an önce sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugünkü gelişmeler oldukça, yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Alttaki yorumlara o kadar değer veriyorum ki arkadaşlar. Sizin de her yazdığınız yorumu tek tek okuyorum. Ama cevap veremesem de bu videolar aracılığıyla sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımız şu soruyu sormuş: hocam bizim valiliğimiz böyle bir şey paylaşmadı. Arkadaşlar şu an için resmileşti. Tüm illerde bir Mart pazartesi günü yüz yüze eğitim olmayacak. Bu tüm iller için geçerli arkadaşlar. Siz de buna göre hazırlığınızı yapabilirsiniz. Sınavlarla alakalı bir gelişme ya da okullarla alakalı yeni bir gelişme olduğunda hemen Dalgalı Matematik kanalına bu açıklamayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bizler sizler sayesinde güçlüyüz. Abone olarak ve yorum yaparak bizlere desteklerinizi lütfen gösterin arkadaşlar. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle.